Özgür Bahar. Dün bir gül düştü bir taraçadan. Bahar gelmiş dedim başımı kaldırmadan. Andım o gençlik günlerini, güneş kızıl bir duman. Sense yüzünden, göğsünden, ellerinden gül akan. Eğilirdin zamana menekşeler gibi sen. Korkardım altında durduğun leylaklara bakarken. Leylakların aydınlığında belirirdi mermer ülken. Kalbimizi serin özlemleriyle yakan. Alın yazımı vurdu sular dağlara, yıldızlara. Geceye gömdü beni gün ve lambam karara karara. Bulutlar gölge saldı o ışıklı bahara. Çiçek tozlarının sarhoşlukları arasından bakan. Bir rüzgar çarptı yüzüme bahar diye bağırarak. Ta Babil'den üstüme yakılan zincirleri kırarak. Sana doğru koşmak istedim hemen o saat o an. Sonra birden bir sükunet indi üstüme. Sen geldin gözlerimin önüne, yüzünde bir gülümseme. Çevrende çocuklar, mutluluklar, gül demetlerinde bir küme. Gönlümde salkım salkım düşlerini bırakan, kuvvetle yere bastım, yokladım derinliğini toprağın. Omuzlarımdan kalktı sanki ağırlığı bir dağın. Resmini çizdim, durdum kutlu sayfalarına çağın. İsmini fısıldadım yeryüzüne, gökyüzüne durmadan.